Neymiş, piyasa mı düşüyormuş? Vallahi WeAlgo topluluğu için çok fark etmiyor. Ben botlarımın kontrolünü neredeyse kaybettim. Long botlarım, short botlarım işleme giriyorlar, çıkıyorlar, kar alıyorlar. Bazen stop oluyorlar. Kazanma oranı bizim tarafımızda. Kasamız büyümeye devam ediyor. Yani ne diyeyim? Türk halkı ne zaman kendi lehine olan bir şeye değer verdi ki? Artık lütfen yalvartmayın. Bilimden, istatistikten, veriden taraf olun. WeAlgo kanalına abone olun. Ücretsiz eğitim videolarımızı izleyin. Telegram grubumuza katılın. Manuel trade yapmaya devam ettiğiniz müddetçe kazananların tarafında yer alamayacaksınız. Bir an önce algo trader olmalısınız. Sizi kandırıyorlar. İki tane yeşil mum görünce uçacak, kaçacak, çok düştü, daha ne kadar düşecek diyorlar. Piyasada bu şekilde para kazanamazsınız. Bilimin, istatistiğin, verinin gücünü arkanıza almanız lazım. Sizlere böyle bir çağrı yapmak istedim. Bizde işler gayet yolunda. Ben şu an İstanbul yolundayım. Botlarım çalışıyorlar. Benim için para kazanmaya devam ediyorlar. Çarşamba günü İstanbul'da büyük bir algo buluşması var. Harem İskelesi'nde olacağız. Kaptan Nazmi Alev yatında buluşacağız topluluk üyelerimizle. Eğer bu etkinliğe katılmak istiyorsanız Instagram'ımda bir Reels videosu var. O Reels videosunu bulacaksınız. Bu konuyla ilgili bir Reels videosu var. Ve yorumlara davetiye yazacaksınız.